Yeni Tesla Model Y şu anda Türkiye topraklarında. Yeni Tesla Model Y Juniper'a gelin birlikte yakından bakalım. Aracın ön kısmında farların boydan boya uzandığını görüyorsunuz. Burada müthiş bir aydınlatma var. Arkada da aynı şekilde boydan boya aydınlatma var ve burada da yine hava akışını sağlayan aerodinamisi için aracın tasarımındaki hava kanallarını görüyorsunuz. Burada da 20 inçlik jantları görüyoruz. Gri renk seçeneğiyle geliyor. Artık jantlar çok daha sessiz bu arada, onu da söyleyelim. Şimdi yeni Model Y'nin içine ilk kez sizinle birlikte biniyorum. Gördüğünüz gibi burada direksiyon da yenilendi ve artık ambiyans aydınlatması da mevcut aracın. Arka tarafta 8 inçlik bir ekranımız mevcut. Tesla logosu bu kez arkada yazılı olarak konumlandırılıyor. Gelin bir de bagaja bakalım. Arka koltuklar artık elektrikli olarak yatıyor ve tekrar elektrikli olarak arka koltukları kaldırabiliyorsunuz. Yeni Tesla Model Y Türkiye'de şimdilik çift motorlu versiyonuyla satışta. Bu versiyon 568 kilometrelik WLTP menziline sahip. Şu andan itibaren Tesla'nın web sitesinden Türkiye içinde envanterdeki araçlardan yeni Model Y Juniper'ı sipariş verebiliyorsunuz ve tabii ki ilerleyen zamanlarda single range versiyonunda Türkiye'ye geleceğini tahmin ediyorum. Siz de Tesla tutkunu arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmayın.